Kader Ağacı beş. İyi seyirler. Ve işte kader ağacı. Vay canına. Gördüğüm en havalı, en muhteşem ağaç. Vay canına, bu ağaç çok iyi. Ben sizi onunla beraber bırakayım. Alıyor muyuz? Dur bakalım, kendi kendine verebilir. Ağaç yer değiştiriyor. Yer değiştirmiyorum. Ve konuşuyor. Konuşamıyorum. O zaman, o zaman, o zaman sen nesin? Ben çam ağacı koruyucusu Cici. Merhaba Cici. Sen nasıl bir şeysin? Size çam ağacından bir tutam ihtiyacınız olan şeyi veririm. İşte bu. Teşekkür ederiz Cici. Rica ederim. Aa, ama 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 ne yapıyorsun sen? Onu vermek için gitti, anlamadın mı? Ha tamam. E hala gelmedi. Bilmiyorum. <laughs> Bulmam biraz uzun sürdü. Alın bakalım. Bu sizindir. Teşekkür ederiz Cici. Bize evimize ışınlayabilir misiniz? Tabii ki de. Görüşürüz. Vay canına. Neredeyiz bilen var mı? Bilmiyorum ama burası çok karanlık. Işınlanınca böyle oluyor demek ki. Evet. Karanlık. Hem de bayağı karanlık. Bayağı bayağı karanlık desem. Gel, gel, geldik sanırım. Geldik. Getirebilirsiniz.
Baba, ihtiyacın olan malzemeyi sana getirdik. Teşekkür ederim. Ver kuzum, onu ben şey yapayım. Konuşabilir miyiz? Tabii ki de. Ben uzaklaşayım. İyi olur. Yaptığın çok cesur bir şeydi. Babanı iyileştirdin. Bunu biliyorum. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Aha, ben bir şey yapmadım. Buyurun şefim. Çorbanız. Baba, iyileştin sonunda. <laughs> Evet. Senin sayende küçük torba. <laughs> Hoş geldin Kara. Hoş bulduk. Herkese hoş bulduk. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Siz başardınız, babanı iyileştirdiniz. Evet. Ben... <laughs> Evet tatlım, ne oldu? Ben, ben de başardım Gülen'le beraber, değil mi? <laughs> Evet, sen de başardın. Ha? Teşekkür ederiz. Rica ederim, her zaman. Kimle konuşuyorsun kızım? Birisi değil değil anne. Sadece bir dostumla. <laughs> Çok yaşa Gülen, çok yaşa Gülen, çok yaşa Gülen. Benim tatlı kızım yine başardı. Başardım.